Saygıdeğer Türk milleti, ben Milli Yol Partisi Genel Başkanı Remzi Çayır. Evet, şu an siz beni görmemektesiniz. Üzerimizde kapkara bir örtünün karartılmış bir duvarın olduğunu göreceksiniz. Aslında hukukun üstün olduğu, demokrasinin var olduğu ülkelerde insan özgürlüğünü, haber alma hakkını yok etmek ülkeyi karartmaktır. Aslında muhalif, farklı düşünen, farklı davranan, farklı kanalları şu veya bu şekilde zemetmek, onları sansürlemek, cezalar yağdırmak veya cezalar vermek ülkenin haber alma hakkını yok etmektir. Ülkenin umudunu karartmaktır. Ülkenin geleceğini yok saymaktır. Yüce Türk milleti, şu an muhalif görünen Halk T V'nin, Sözcü T V'nin haftalarca kapatılmış veya kapatılacak olması, hatta ruhsatlarının iptal edilip edilmeyeceğini tartışılıyor olması Türk demokrasi açısından, hukuk açısından, haber alma hürriyeti ve özgürlüğü açısından anayasaya teminat alınmış bu hukukun, bu hakkın bir şekilde gasp edilmesi anlamı taşır. Sakın ve sakın bu tür yolların çare olduğuna inanmayın ve hükümeti bu anlamda uyarıyorum. Bırakın insanlar özgürce yaşasınlar, düşündüklerini ifade etsinler. Saygılarımızla.